Kriminella'dan herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Ben Zehra. Bugün sizlerle yine yeni bir davada buluşmuş bulunmaktayız. Her zamanki gibi videomuza geçmeden önce birkaç kısa hatırlatmam olacak. Eğer bu tarz içeriklerden hoşlanıyorsanız ve kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Videoyu izledikten sonra bana destek olmak isterseniz de like atmanız yeterli. Şuraya Instagram hesabımı bırakıyorum. Dilerseniz bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Bu videoda bahsedeceğim her şeyi internet üzerinden buldum. Videoda bahsedeceğim herhangi birine saygısızlık amacım yok. Bu tarz içerikler sizi rahatsız ediyorsa da izlememenizi öneririm. Sizleri daha fazla oyalamadan bugünün konusuna geçiyorum. Bugün sizlerle Helle Craft'tan bahsedeceğiz. İlk olarak 1986'da Mary isimli 19 yaşında tatlı güzel bir kızımız var. Mary eğitim hayatında çok başarılı olamadığı için kendisine uygun iş aramaktan yılmış bir kız. Sürekli gazeteleri kontrol ediyor ve ailesiyle bu eğitim konusundan kaynaklı arası pek de iyi değil. Bu yüzden hemen kendisine bir iş bulup oradan uzaklaşmak istiyor. Bir gün gazeteyi incelerken bir çocuk bakıcısı ilanına denk geliyor ve bu bakıcıdan aranılan özelliklerin hiçbiri eğitimle ilgili değil. O yüzden Mary kendisini bu işe uygun görüyor ve hemen başvuruda bulunuyor. Başvuru sonrasında çiftle görüşüyor ve çift onu uygun buluyorlar. Kendisi işe alınıyor. Bu işe alım sonrasında Mary eşyalarını toplayıp Newtown kasabasına yerleşiyor. İşveren çift Richard ve Helle Craft. Richard bir pilot, Helle da hostes. Dolayısıyla maddi durumları çok çok iyi. Çok güzel bir evleri var, arabaları var, hayatlarındaki her şey mükemmel. En son dert edecekleri şey para. 3 tane dünya tatlısı çocukları var ki zaten Mary bu çocuklara bakacak. Çocuklar Andrew, Thomas ve Christina. Çift sürekli uçuşa gidiyorlar tabii. Hem Helle hem de Richard. Bu yüzden bazen çocuklar evde yalnız kalmak zorunda kalıyor. Asıl Mary'nin yapacağı şeyler bu noktada aslında ortaya çıkıyor. Onun dışında evdelerken onlar çocuklarla yeterince ilgileniyorlar zaten. Mary'den beklentileri sadece işte yatmalarına yardımcı olmak, kitap okumak gibi basit şeyler. Bir de evde işte yemeğe yardımcı olması, temizliğe yardımcı olması gibi şeyler istiyorlar. Mary bu işi çok seviyor. İşe girdikten hemen sonra çocuklarla aşırı iyi anlaşıyor. Hatta Hela'yla arkadaş gibi oluyorlar. Çok güzel gidiyor ilişkileri. Sadece Richard'dan birazcık çekiniyor. Çünkü Richard daha böyle garip bir adam, daha soğuk bir adam. Ona alışmakta başta zorlanıyor ama daha sonrasında onu da olduğu gibi kabullenip ona da alışıyor. Mary burada aşırı mutlu. Maddi açıdan hiçbir derdi yok. Çok iyi bir maaşı var ki zaten maaşından önce bir şeyi beğendiği zaman bazen Helle ona hediye alıyor. Çiftin arabasını kullanabiliyor. Hatta birkaç kere arabayla küçük kazalar yapmış. Buna rağmen asla dert etmemişler. Çünkü Helle da gerçekten Mary'i çok sevmiş. Yani aileden biri olarak görüyorlar onu artık. Mary aileye alışmaya başladıktan kısa bir süre sonra evde bazı gariplikler fark ediyor. Richard ve Hela'nın arasında bazı gerilimler var. Mesela bir gün Richard'ın arkadaş grubu eve geliyorlar. Mary ve Helle misafirlerle gerçekten çok ilgileniyor. Richard da ilgileniyor ama bir tanesiyle.
Ve bu bir tanesi kadın. Eşinin yanında bu kadınla resmen flört eder gibi davranıyor. Hella misafirler oradayken hiçbir şey söylemiyor ama onlar gittikten sonra bu konuda Richard'la tartışmaya başlıyor. Bunu nasıl yaparsın, gözümün önünde de mi artık yapıyorsun bunları gibi şeyler söylüyor. Ve Richard da şunu diyor. Ben böyle bir adamım. Richard her tartışmada bunu söylüyor. Ben böyle bir adamım. Sen bunu biliyorsun. Ben böyle birisiyim. Bu tartışmayı duyan Mary anlıyor ki Hella yıllardır aldatılıyor ve buna sessiz kalıyor. Bu olaydan sonra Hella birkaç kere de Richard'ı telefonda uzun uzun konuşmalar yaparken yakalıyor. Ve bu konuşmaların bazılarında uygunsuz şeyler duyuyor. Bu sefer Hella artık bir şeyler yapması gerektiğini anlıyor. Bu adamla yollarını ayırmaya karar veriyor. Ama kendisini aldattığını kanıtlamak için bir özel dedektif tutuyor. Bu dedektif bir süre Richard'ı takip ediyor ve en sonunda Hella'yı arayıp elinde bazı görüntüler olduğunu söylüyor. Hella hemen dedektifle buluşuyor. Dedektif kendisine birkaç fotoğraf gösteriyor. Bu fotoğrafların birisinde Richard bir evden çıkıyor. Evin kapısında bir kadınla sarılıyorlar. Ve bu kadın inanılmaz derecede Hella'ya benziyormuş. Başka bir fotoğrafta da Richard bir kadını öpüyor. Ve bu fotoğraftaki kişi yine aynı havayollarında çalıştıkları başka bir hostes. Hella her ne kadar neyin ne olduğunu bilse de, yani zaten dedektifi tutmasının amacı aldatıldığının farkında olması olsa da bu durum onu gerçekten çok üzüyor. Yani belgeli bir şekilde eşinin başkasına sarıldığını, başkasını öptüğünü görmek onu çok üzüyor. Bu fotoğrafları alıp hemen Richard'la yüzleşiyor ve tahmin edin Richard ne diyor? Ben böyle bir adamım ve sen bunu biliyorsun. Bu kavganın sonunda artık Hella boşanmak istediğini Richard'a açıklıyor ve Richard da buna gayet olumlu yaklaşıyor. Tamam, boşanabiliriz diyor. Bu kararı verdikten hemen sonra Mary'yi yanlarına çağırıyorlar ve durumdan bahsediyorlar. Artık ayrılacaklarını, bu yüzden ayrıldıktan sonra onun bu evde çalışamayacağını, şimdiden kendisine bir iş bulmasının iyi olacağını söylüyorlar. Çünkü sonrasında Hella Mary'nin de mağdur olmasını istemiyor. Mary bu habere çok üzülüyor. Çünkü gerçekten hayatının işinde çalışıyor. Orada çok mutlu, çocukları çok seviyor, Hella'yı çok seviyor. Ve oradan ayrılmayı hiç istemiyor ama yapabileceği bir şey de yok. Birkaç gün boyunca çok üzgün ama birkaç gün sonra morali biraz yerine gelmeye başlıyor. Bunun sebebi Richard bu ayrılık kararından sonra değişmeye başlıyor. Normalde doğru düzgün eve gelmeyen adam işten arta kalan tüm zamanlarını evde geçirmeye başlıyor ve sürekli çocuklarıyla ilgileniyor. Richard bunu yapmaya başladıktan sonra da çiftin arasında Mary bir daha boşanmayla ilgili bir şey duymuyor. Bu yüzden Mary belki de işler düzelmeye başladı ve ben işime devam edebilirim diye düşünüyor. Fazla da artık gerilmiyor bu konuyla alakalı. Ama bir akşam çiftin yatak odasının önünden geçerken Mary bazı konuşmalar duyuyor. Bu konuşmayı dinlemeye başlıyor, merak ediyor ve fark ediyor ki aslında Richard'la Hella tartışıyorlar ve tartışma sebebi de Richard'ın Hella'ya dokunmak istemesi, ona yakınlık kurmak istemesi. Hella çok sinirleniyor bu duruma ve bana dokunma, bunun için artık çok geç kaldın, elini benden çek diyor. Bu tartışma yine bayağı hararetleniyor. Hella bugünden sonra bazı arkadaşlarına demiş ki eğer başıma bir şey gelirse bunun kaza olduğunu düşünmeyin veya benim kendi kendime yaptığımı düşünmeyin. Tartışmadan birkaç gün sonra Hella'nın bir Almanya uçuşu var. Bu uçuş 2 gün sürecek. Hella evden ayrılıyor, uçuşa gidiyor. 2 gün sonrasında bir arkadaşı onu aracıyla eve bırakıyor. Gayet normal bir gün geçiriyorlar. Hella eve gelmiş, çocuklarıyla özlem gidermiş, yemek yemişler. Daha sonrasında çocukları Mary ile beraber yatırmışlar. En sonunda artık ikisi de kendi odasına çekiliyor. O gece büyük bir fırtına başlamış. Bu yüzden sabah saat 6'da Richard gidip hem çocukları uyandırıyor hem de Mary'i uyandırıyor. Mary'nin suratına bir fener tutmuş, bu şekilde uyandırmış onu. Ve Mary'e diyor ki fırtına çıktı. Fırtına yüzünden evde elektrikler kesildi ve elektrikler kesildiği için ısınma sistemleri çalışmayacak. Çocuklar hasta olabilir. Bu yüzden hemen hazırlan, kardeşimin evine gideceğiz. Ama evden çıkarken dikkat et, garaj tarafından geçme. Çünkü garaj tarafı diğer yerlere göre çok daha karanlık. O yüzden düşebilirsin, takılabilirsin, kendine zarar verme. Mary de tamam diyor. Hemen kalkıp hazırlanıyor, evden çıkıyor. Araca yerleşmeye başladıklarında arka koltuğa Richard çocukları yerleştiriyor. Sürücü koltuğuna kendisi geçiyor, yan koltuğa da Mary geçiyor. Bu noktada Christina babasına evde bir şey unuttuğunu söylüyor ve eve dönmek istediğini söylüyor. Ama Richard buna izin vermiyor. Hemen arabayı çalıştırıp oradan ayrılıyorlar. Arabayı çalıştırınca hem çocuklar hem de Mary çok şaşırıyor. Çünkü Hella yok. O nerede, neden arabada değil, gelmeyecek mi diye soruyorlar. Ve Richard da Hella'nın önden gittiğini söylüyor. Yani orada buluşacaklarını söylüyor. Bunun üzerine yolculuğa devam ediyorlar. Vardıkları zaman eve girdiklerinde bakıyorlar ki Hella hiçbir yerde yok. Oraya gitmemiş. Richard'ın kardeşi de onlardan önce herhangi bir şekilde gelip çıktığını vesaire de söylemiyor. Hiç gelmemiş Hella oraya. Bu yüzden Mary ile Richard'ın kardeşi endişeleniyorlar. Richard de endişelenmeye başlıyor dolayısıyla ve hemen evden ayrılıyor. Ben Hella'yı bulup ondan sonra geleceğim diyor. Aradan 2 gün geçiyor. 2 gün sonra Richard geliyor ve diyor ki artık eşyalarınızı toplayın, eve geri dönebiliriz. Tüm sorunlar düzeldi. Peki Hella'yı buldun mu diyorlar ama Hella'yı bulamamış. Yine de topluca gidip eve geri yerleşiyorlar. Eve döndükten sonra Mary hala endişeli. Çünkü bu kadının 3 çocuğu var. Yani onlar da en azından görüşürdü, telefonda arardı, bir haber verirdi. Hella'nın bunların hiçbirini yapmaması ve Richard'dan da zaten başından beri Mary'nin ürküyor olması onda böyle birazcık şüphe yaratmaya başlıyor. Mary, Hella ile hatırlarsanız arkadaş gibiydi. Bu yüzden bazı ortamlardayken beraber oturdukları arkadaşları da var. Bunun için Mary rehberden bazı tanıdığı arkadaşlarını aramaya başlıyor Hella'nın.
Ve hepsine tek tek soruyor. Onu gördünüz mü, onunla konuştunuz mu, nerede biliyor musunuz diye. Hiç kimse bilmiyor. Üstüne üstlük artık bu insanlar da Hella'nın ortada olmadığını fark ettikleri için endişelenmeye başlıyorlar. Bu sefer insanlar Richard'ı arayıp Hella'nın yerini sormaya başlıyorlar. Ve Richard da endişelenecek bir şey yok. Danimarka'ya annesinin yanına gitti. Çünkü annesi biraz rahatsız diyor. Tamam diyorlar, annesinin numarasını ver, biz de bir geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Richard bir numara veriyor. Bu verdiği numarayı arayanlar ne Hella'yı ne de annesini tanımayan bambaşka biriyle karşılaşıyorlar. Bu sefer arkadaşları birlik olup bir iz sürüyorlar. Hella'nın annesinin gerçek numarasını buluyorlar ve kadını arıyorlar. Kadın çok şaşırıyor ve diyor ki Hella buraya hiç gelmedi. Ben de hasta değilim. Böyle bir şey hiç yaşanmadı. Bu sefer o da artık endişelenmeye başlıyor. Bu bilgilerle tekrar Richard'a gittiklerinde Richard da bu sefer diyor ki ya annesine gitmedi. O bir arkadaşıyla Kanarya Adaları'na gitti. Bu sıralarda Mary de ilginç bir şey keşfediyor. Evin yatak odasında bir halı flex var. Bu halı flex'in üzerinde bir yerde avuç içi kadar kırmızı sıvı lekesi gibi ona benzettiği bir leke görmüş. Bu yüzden artık bunu da görünce Hella'nın arkadaşlarından bazılarıyla beraber polise gidip kayıp ihbarında bulunmak istiyorlar ve olayları anlatıyorlar. Ve polis ekipleri bunun normal bir şey olabileceğini, Hella'nın istediği gibi gidebilecek yaşta olduğunu, muhtemelen bir tatile çıktığını söylüyorlar. Bunun iki sebebi var. Birincisi gerçekten bu mümkün olabilir. İkincisi de Richard orada gönüllü polislik yapıyormuş. Ve birçok arkadaşı var dolayısıyla. Onun için arkadaşlarına da böyle bir şey konduramamış olabilirler. Bu olaydan elleri boş dönüyorlar ve bu ihbardan sonra Mary fark ediyor ki bu halının, halı flex'in o kırmızı sıvı olan bölgesi kesilip çıkarılmış. Bu konuda artık çok sinirleniyor ve gidip Richard'la yüzleşiyor. Diyor ki ben o halıyı gördüm, orada bir leke vardı. Bu kırmızı sıvı lekesiydi ve sen şimdi onu kesip çıkarmışsın. Nerede o halı diyor. Bunun üzerine Richard da o senin tahmin ettiğin şey değil, bambaşka bir leke. Ben o lekeyi çıkarmaya çalıştım ama leke çıkmadığında da artık sinirlenip halının orasını kestim diyor. Her yeni bilgi edindiklerinde gidip polise ihbarda bulunuyor bu insanlar. Hem Mary hem Hella'nın arkadaşları. Yine gidiyorlar, yine ihbar ediyorlar. Artık polisler de biraz yılmaya başlıyor ve sırf aslında insanlar sussun diye Richard'ı bir sorguya alıyorlar. Bu sorguda Richard tüm suçlamaları reddediyor ve karısının orada olduğunu, burada olduğunu söylemesi konusunda da şunu diyor. Evliliğimizde problemler var ve ben bunu dışarıdaki insanlara yansıtmak istemiyorum. Onun nerede olduğunu ben de bilmediğim için, eşi olarak bunu bilmemem dışarıdan garip algılanacağı için ben de onun başka yerlerde olduğunu söyledim. Yine de kendisini bir yalan testine sokuyorlar ve bu yalan testinden Richard başarıyla geçiyor.
Bu polisler için olumlu bir şey ama Richard'ı tanıyan insanlar için değil. Neden değil derseniz Richard pilotluk zamanında eğitim alırken zaten kendisini kontrol etme konusunda da birçok eğitim almış. Çünkü heyecan yapmaması gereken, sakin kalması gereken bir meslek yapıyor. Korkularına yenik düşmemesi gerekiyor. Bu yüzden sürekli eğitimler almış. Bu eğitimler sayesinde Richard istediği zaman oldukça soğukkanlı olabiliyor ve bu şekilde bu yalan testini de yanıltabilir. İnsanlar bunu düşünüyorlar ve hiçbir şekilde bu teste ikna olmuyorlar. Artık polisin de bu konuda herhangi bir şey yapmayacağından endişelenmeye başladıkları için Hela'nın avukatı, işte tutmuş olduğu özel dedektif, Mary, arkadaşları toplaşıp bir delil aramaya çalışıyorlar kendilerince ve bir fiş buluyorlar. Bu fiş olaydan birkaç gün önce alınan bir elektrikli testereye ait. Bununla beraber tekrar artık polis departmanı kapısını çalıyorlar ve diyorlar ki bakın biz kırmızı sıvı gördük, bu testere fişini bulduk, artık bunu bir araştırın. Bu sefer polisler de endişelenmeye başlıyor ve Richard'ın kredi kartı geçmişini araştırmaya başlıyorlar. Kart geçmişinde Richard'ın yine olaydan birkaç gün önce bir ağaç öğütücü, bir dondurucu, yatak çarşafı, işte yorganı, yastık aldığını görüyorlar. Bunlar manidar alışverişler. Polislerin bunları keşfetmesiyle beraber bir adam çıkıyor. Bu adamın adı Joseph. Joseph diyor ki ben 18 Aralık gecesi bir adamı Zoar Gölü'nün başında ağaç öğütücüyle gördüm. Öğütücünün ağız kısmı göle bakıyordu ve adam sürekli bir şeyler atarak onları öğütüyordu. Parçalar da göle düşüyordu. O gece aşırı derecede fırtına vardı ve bir insanın neden bu kadar acele bir şeyi öğütmesi gerekir diye düşünmüştüm. Belki işinize yarayabilir diyor. Richard'ın fotoğraflarını gösteriyorlar ve adam kesinlikle bu kişiydi diyor. Artık polis ekipleri bu Zoar Gölü'ne odaklanıyorlar ve gölü araştırmaya başlıyorlar. Gölü biraz araştırdıktan sonra içerisinde gerçekten ilginç ve iğrenç şeyler buluyorlar. Oje olan, üzerinde oje olan bir tırnak parçası buluyorlar. 2660 adet saç parçası buluyorlar. Hepsi de sarı ki Hela da sarı saçlı. Bazı iplikler buluyorlar, kıyafet iplikleri gibi. Parçalanmış bir elektrikli testere buluyorlar. Üzerindeki seri numarası kazınmış. Ayrıca 89 gram doku parçası buluyorlar. Öncelikle bu testerenin üzerindeki seri numarasını bulmaya odaklanıyorlar ve orayı biraz temizleyip uğraştıktan sonra seri numarasına ulaşabiliyorlar. Bu numara sorgulandığı zaman bu testereyi Richard'ın aldığı ortaya çıkıyor. Polisler artık olayı çözmüş durumdalar ama hani netleştirmeleri lazım Richard'ı suçlayabilmek için. Bunun için de şöyle bir yol düşünüyorlar. Bir bedenin oradan geçtiğinde nasıl bir hal olacağını kanıtlamak için bir kasaba gidiyorlar. Kasaptan domuz alıyorlar. Böyle bütün şekilde bizde de danaları asarlar ya hani soyulmuş. Tam olarak öyle bir domuz parçası alıyorlar ve bunu öğütücünün içerisine atıyorlar.
Çıkan parçalar gölde buldukları parçalarla çok benzer şekilde ayrılıyor. 26 Aralık'ta Richard çocuklarıyla beraber Florida gezisine çıkıyor. Bunu fırsat bilen polis ekipleri hemen Richard'ın evine bir arama yapıyorlar ve bu aramada halının kayıp parçasını buluyorlar. Daha sonrasında yatak odasında böyle belirli noktalarda minik minik kırmızı sıvılar buluyorlar. Hela'nın saç tarağını alıyorlar, Hela'nın ojelerini kontrol ediyorlar ve oradan bulunan tırnaktakine benzer bir renkteki ojeyi alıp hepsini incelemeye gönderiyorlar. Ojenin rengi tırnakta bulunanla birebir eşleşiyor. Taraktaki saçlar gölde bulunan saçlarla birebir eşleşiyor. Tüm bu bulunan şeylerden sonra suçlamaların da hazırlanmasıyla beraber 13 Ocak 1987'de Richard artık tutuklanıyor. Mayıs 1988'de davaları başlamış. İlk yargılanmasında oradaki toplumdan seçilen jürilerin ön yargılı olmasından kaynaklı mahkeme ikinci bir yere taşınıyor ve Mayıs 1988'de bu ikinci mahkeme başlıyor. Richard hiçbir suçlamayı kabul etmiyor. Her şeyin bir yanlışlıktan ibaret olduğunu, onun suçlu olmadığını söylüyor. Ama jürileri buna ikna edemiyor. Richard'a bu olayla alakalı toplam 50 yıllık bir hapis cezası veriyorlar. Yine de bu olayla alakalı şöyle bir durum var. 30 Ocak 2020'de Richard hapishaneden çıkıyor, bir rehabilitasyon merkezine gönderiliyor. Bunun sebebi Richard içerideyken, yani hapishanedeyken çok iyi davranışlar sergilemiş. Oradaki işlere yardımcı olmuş. Yani kendisine bir görev verildiği zaman ikiletmeden yaparmış. Oradaki görevlilere çok saygılıymış. Bu yüzden hapishanedeki iyi hali göz önünde bulundurularak bundan sonrasında kalan cezasını rehabilitasyon merkezine sürmesi öneriliyor. Yaklaşık 20 yıllık daha bir ceza süreci var aslında ve bu 20 yılı rehabilitasyon merkezine geçecek. Muhtemelen orada hayatını kaybedecek zaten. Bir daha dışarı çıkamayacak. Evet, benim bu konuyla ilgili anlatacağım her şey bu kadardı. Düşünce kısmında tek söyleyebileceğim şey gerçekten midem çok bulandı. Başka herhangi bir yorum yapmak istemiyorum ama siz aşağıya bırakabilirsiniz. Bu haftalık benden artık bu kadar. Bir sonraki davada görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.